yirminci soruya geldik arkadaşlar. Şimdi iki tane daire grafiği verilmiş. Bu grafiklerde bir torbada bulunan topların renklerine ve kütlelerine göre dağılımı verilmiştir diyor. Torbadaki topların kütleleri toplamı dokuz yüz kırk iki gram olduğuna göre beyaz renkli topların toplam kütlesi kaç gramdır diyebiliriz. Denemedeki ikinci ve bu soru olmak üzere güzel soruların başında geliyor arkadaşlar. Yapmamız gereken nedir arkadaşlar? Şimdi baktığımızda kaç tane beyaz, kaç tane kırmızı, kaç tane sarı, kaç tane mavi var bilmiyoruz. O yüzden e, daire grafiğindeki bu açılara göre hareket etmek zorundayız arkadaşlar. Bu yüz yirmi, iki yüz yirmi, iki yüz yetmiş kaç kalır buraya? doksan derece kalacaktır. Ben diyorum ki beyazdan on iki x tane, sarıdan beş x tane, maviden on x tane, kırmızıdan da dokuz x tane olsun dedim. Ben bunu buradaki açılara göre söyledim. Şimdi arkadaşlar bir de bunların kütlelerine göre dağılımı var. Yani bir tane sarı kaç gramsa çarpılmış ve bunun daire grafiğindeki eşiti gösterilmiş. Şöyle diyoruz bakın, ben yine buradaki daire grafiğindeki açılardan hareket ederek kaç tane beyaz var ve bir tanesinin ağırlığını onla çarparak topladığımda dokuz yüz kırk ikiye eşitlemem gerekiyor. Tekrar anlatıyorum, bakın kaç tane kırmızı var bilmiyoruz, dokuz x tane. Buradaki x bir tanesinin ağırlığı. Bir tanesinin ağırlığıyla çarptığımızda toplam ağırlığını buluyoruz. Toplam ağırlığındaki dağılımları da buradaki bu ikinci grafikte göstermişti. O yüzden çarpacağım, toplayacağım ve dokuz yüz kırk ikiye eşitleyeceğim. Bir kere burası yüz, burası yüz yirmi, iki yüz yirmi, iki yüz seksen, buraya seksen kaldı. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın on iki x tane vardı beyazdan ve altmış derece olarak verilmiş. Ben altı ile çarpıyorum. Burada sarı beş x tane, beş x çarpı on ile çarpalım. Çünkü on ile doğru orantılı. Yani bu açıyla doğru orantılı. Bu açılarla da çarpıp toplayabilirsiniz ve dokuz yüz kırk yedi eşitleyebilirsiniz. Ama biz e, bu şekilde yapalım bakın. on x tane mavi var. on iki ile çarptım. Artı dokuz x tane kırmızı var. seksen derece. sekiz ile çarptım. Ve kaç eşitledim? Toplam ağırlığa eşitledim arkadaşlar. Ne oldu? yetmiş iki x artı beş x çarpı on elli x on çarpı yüz yirmi x dokuz kere sekiz yetmiş iki x eşittir dokuz yüz kırk iki oldu. yetmiş iki yüz kırk dört arkadaşlar. Ee, yüz doksan dört kaç oluyor? üç yüz on dört mu oluyor? Evet. üç yüz on dört x ne oluyor? dokuz yüz kırk iki eşit oldu. Her iki tarafı üç yüz on dörde böldüğünüzde arkadaşlar x'i ne buldunuz? üç buldunuz. Bizden X'i üç bulduk şimdi arkadaşlar. Soruya geri dönecek olursak, soruya geri dönecek olursak beyaz renkli topların toplam kütlesi kaçtır diyor. Beyazları biz burada on iki x çarpı altı olarak mı gösterdik? E, on iki çarpı x'i kaç bulduk? X'i üç bulduk. on iki çarpı üç çarpı altı, otuz altı çarpı altıdan iki yüz on altı seçeneği doğru olacaktır arkadaşlar. Son sorumuzu da çözdük. Çözemediğiniz soruların tamamını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.